10-15 şeftali vermiştim. Ama şeftalilerimin kime nasip olacağını düşündükçe kendimden nefret ediyordum.
Beni Plat ile Sahip Ali dikip büyütmüştü. Şeftaliler de onların hakkıydı.
Bir gün bir fikir geldi aklıma. O gün şeftalilerimi dökmeye başladım.
Bahçıvan durumu fark ettiğinde dalında hiç şeftali kalmamıştı.
Yerimin kötü olduğunu düşündü ve yüksek sesle seneye yerini değiştiririm.
Böylece hem iyi su alırsın hem iri ve güzel şeftaliler verirsin dedi.
Ertesi bahar köklerimi uyandırdığımda tüm düzenimin bozulduğunu, bazılarının kuruduğunu, bazılarının da yolunduğunu gördüm.
Tabii sağlam kalan köklerim az değildi. İlkin sağlam olan köklerimi nemli toprağa daldırdım. Sonra yeni yeni kökler çıkartıp gönderdim.
Sonra filizlenme, yaprak ve tomurcuk verme düşüncesine kapıldım.
Derken annemi tanıdım. O günden beri ne kadar zaman geçti bilmiyorum.
Bahçıvan benden bir türlü meyve alamadı ve bundan sonra da alamayacak.